Kronik boyun ağrısı, yani modern hayatın getirdiği en can sıkıcı şeylerden biri herhalde. Ve bu konuda bize gönderdiğin makale, JOSPT Open dergisindeki, tam da konunun kalbine iniyor.
Evet.
Elimizde sanki iki yarışmacı var gibi. Bir yanda böyle özel, yeni bir manuel terapi, diğer yandaysa bildiğimiz hani klasik, basit egzersiz.
Aynen öyle.
Bu ikisi karşı karşıya gelince kazanan kim oluyor? İşte bu araştırmanın senin için ne anlama geldiğini, perde arkasını falan hadi birlikte bir çözelim.
Tam olarak öyle. Karşımızda topikal manuel ağrı terapisi, yani kısaca TMPT denen bir yöntem var.
TMPT.
Evet, oldukça spesifik, içinde miyofasyal masaj gibi teknikler var. Diğer taraftaysa herkesin bildiği boyun ve omuzları güçlendirmeye yönelik direnç egzersizleri. Çalışmanın amacı da tam olarak bu. Hangisi uzun vadede daha iyi bir çözüm?
Peki bu sonuca nasıl varmışlar? Yani bu iki yöntemi karşılaştırma şekilleri nasıl olmuş?
Gayet sağlam bir düzenek kurmuşlar aslında. En az 3 aydır boyun ağrısı çeken, yani kronikleşmiş 91 kişiyi almışlar.
Hı hı.
Sonra bu kişileri tamamen rastgele ikiye ayırmışlar. Bir grup, bir terapistle beraber 6 seanslık o özel TMT tedavisini alıyor.
Tamam.
Diğer grupsa kendilerine öğretilen direnç egzersizlerini yapıyor ama kilit nokta şu, sonuçlara hemen bakmıyorlar, tam 6 ay sonraki duruma bakıyorlar. Uzun vadeli etki asıl merak edilen.
Anladım. Sahne hazır o zaman. Dürüst olayım, benim beklentim o kadar seanslık bir uzmanın bizzat ilgilendiği terapinin açık ara kazanacağı yönündeydi. Ne çıkmış sonuçlar?
İşte ilk ve en büyük sürpriz burada geliyor zaten. 6 ayın sonunda iki grup arasında ağrı yoğunluğu açısından istatistiksel olarak anlamlı hiçbir fark yok.
Bir dakika, nasıl yani? Beraberlik mi?
Uzun vadede tam bir beraberlik.
Yani 6 seanslık bir uzmanın yaptığı özel bir masajla evde kendi başıma yapacağım birkaç egzersiz uzun vadede aynı etkiyi mi yaratıyor? Bu biraz inanması güç geldi.
İlk bakışta kesinlikle öyle görünüyor, o yüzden bu çalışma bu kadar önemli. Veriler bize bunu gösteriyor. Ama hikayede bir katman daha var.
Evet, onu fark ettim. Makalede tedavinin hemen başlarında manuel terapi alan grubun daha hızlı bir rahatlama hissettiği söyleniyor. Bu hani acil rahatlamaya ihtiyacım var diyen biri için daha iyi bir seçenek demek mi?
İşte bu çalışmanın en kritik noktası. Belki de en çok yanlış anlaşılabilecek yeri. Evet, kağıt üzerinde kısa vadede TSPMT grubunda istatistiksel olarak daha hızlı bir iyileşme var.
Tamam.
Fakat araştırmacılar çok önemli bir şeyin altını çiziyor. Bu iyileşme minimal klinik olarak önemli fark dedikleri bir eşiği geçememiş.
O ne demek tam olarak? Kulağa biraz teknik geldi.
Şöyle anlatayım. Diyelim ki ağrın 100 üzerinden 70. Bu eşik ağrının en az 15 puan düşmesi demek. Yani hastanın hayatında gerçekten fark yaratacak, evet artık daha iyiyim diyebileceği bir seviye.
Hı hı, anladım.
TMPT grubundaki o ilk rahatlama işte bu seviyeye ulaşamamış, yani rakamlar oynamış ama bu kişinin günlük hayatında anlamlı bir değişikliğe yol açmamış ve en önemlisi bu minik avantaj bile kalıcı olmamış. Zamanla egzersiz grubu arayı tamamen kapatmış.
Anladım. Yani aslında bir uzman seninle ilgilendiği için psikolojik bir rahatlama oluyor belki ama bu gerçek bir iyileşmeye dönüşmüyor ve etkisi de geçiyor. Peki güvenlik konusu, bir yan etki falan var mı?
O konuda içimiz tamamen rahat olabilir. Çalışma boyunca iki grupta da hiçbir ciddi yan etki rapor edilmemiş. Yani hangi yöntemi seçersen seç, güvendesin.
Harika. Peki tüm bunları birleştirdiğimizde senin için ana mesaj ne? Yani kronik boyun ağrın varsa bu çalışma sana diyor ki sabırlı ol ve egzersizin gücünü sakın küçümseme.
Kesinlikle.
Uzun vadede pahalı terapiler kadar etkili bir silah var elinde. Manuel terapi belki bir anlık rahatlama sunabilir ama kalıcı çözüm düzenli hareketten geçiyor gibi duruyor.
Aynen öyle. Ama bitirirken seni ve dinleyicimizi makalenin yazarlarının işaret ettiği o ufuk açıcı düşünceyle bırakayım.
Merak ettim.
Onlar diyor ki, Belki de doğru soru biri mi, diğeri mi değil.
Yani ikisini birleştirmek mi?
Tam olarak bu. Belki de en ideal senaryo bu iki yaklaşımı birleştiren bütünsel bir programdır. Şöyle düşün, başlangıçtaki o küçük rahatlamayı sağlamak için birkaç seans manuel terapiyle başlayıp, sonra kazanılan bu ivmeyi korumak ve kalıcı bir çözüm inşa etmek için düzenli egzersizi hayatının merkezine koymak.
Yani manuel terapi bir varış noktası değil, egzersiz yolculuğu için bir başlangıç rampası gibi.